Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hala yiyor musunuz siz ya? Karnınız ağrıyacak.
Abone tuttum.
Dişleriniz çürürse ne yapacak?
Bana da yeşil.
Dişleriniz çürürse ne olacak?
Bana gri yeşili ama gri renkler aynı değil.
Birazcık birazcık sütü yiyeceğim.
Hayır.
Yeşil. Tamam şu.
Ayakla içimi yiyeceğim.
Çürüsün mü?
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Ben jelibon yiyorum.
Çok mu seviyorsun? Ama ya dişlerin çürürse?
Hayır.
Ya ben de yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Ama bitirmem.
Küçük küçük yiyorsunuz zaten. Hep birden yenmez, değil mi?
Evet.
Bir tane de bana verebilir misiniz? Bu ne renk?
Kırmızı.
Al anne.
Oo, bir tane de oğlum bana sarı verdi. Teşekkür ederim.
Ama senin de dişlerin çürerse.
Ben dişlerimi fırçalarım.
Ben de.
Nasıl fırçalıyorsun? Senin diş macunun üstünde ne var?
Batman.
Seninkinde yamaç.
Batman.
Sende de mi Batman'ın diş macunu var?
Evet.
Bunu yedikten sonra uyku zamanı mı?
O kadar uyumayacağız.
Ama uyumazsanız büyüyemezsiniz. Okula da gidemezsiniz. Siz okula gitmek istiyor musunuz? Sen istemiyor musun?
Ben istiyorum.
Öyle.
Yamaç, Uras okula gitmek istiyormuş. Sen istemiyor musun? Ne yapacaksın peki okula gitmeyi?
Gidebiliriz.
Ne zaman?
Otur.
Sabah.
Otur otursa gidebiliriz.
Tamam. Ne götüreceksiniz okula peki?
Kalem.
Başka?
Silgi.
Başka?
Araba.
Araba mı? Defter?
Evet.
Boyama kitabı? Başka?
Öğretmen bana iyi diyecek.
Akıllı olursan, derslerini yaparsan ne diyecek?
Aferin.
Aferin.
Ne?
Bitti mi yoksa jembonbonuz?
Ben yiyoruz.
Küçük küçük yiyorsunuz ama hepsini birden ağzınıza atma.
Ben 4 tane aldım. Ya!
Bir tanesini arkadaşına verir misin Uras? Hepinizin ağzında var mı?
Ben
Ha bak sana verdi. Teşekkür et.
bir tane küçük var. Bitti.
Teşekkür.
Tamam, jembombolar bitti. Bunun ne çöpünü nereye atıyoruz Uras?
Önce ben, önce sen, birazcık ben.
Tamam.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.